Merhaba herkes. Ee, Ben altı yaşında başladı futbol Paris'te. Nasıl, benim ilk kulüp Levallois, Levallois. Bir küçük kulüp Paris, Paris'te. İyi bir kulüp. Çok sempatik, çok, çok sempatik insan. Her zaman her maç benim aile beraber gidiyor. İyi, aynı. Çok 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 güzel, çok güzel. Bir anda e, anlık bir karardı. Ben bazen kanat problemi yok. Ama benim ilk pozisyon e, forvet. Ama problem yok. Her yer e, oynadı. Biz takım beraber. Bu hedef var. Ben kanat oynadı. Problem yok. Ama benim en ilk ilk pozisyon e, forvet. Evet evet. Bu bu çocuk çok iyi şu çocuk. Çok iyi insan. Karakter karakter iyi ve çok iyi oyuncu. Ee, Ben çok çok beğeniyor, çok seviyor bu bu adam. Ben ben Kasımpaşa'da bu çocuk çok genç. Belki bu zaman on sekiz on dokuz yaşında. Çok çok saygı var. Ben her zaman konuştum, valla çok seviyorum. İstanbul çok farklı. Çok büyük şehir. Her şey var orada. İnsanlar çok. <laughs> Benim aile çok çok seviyor İstanbul. Ben bir tane ev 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 var orada. Sonra futbol bıraktı. Belki olabilir ben kaldı İstanbul'da. Ama Sivas ve Trabzon aynı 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 her aynı şehir, küçük, insanlar aynı. Ee, ama benim ben çok mutlu Sivas. En başla e, e, çok çok konuşmaz ama sonra şimdi daha iyi. Bu bir, bir yıl sonra şimdi çok iyi, çok sempatik. Her zaman iyi, iyi davranıyorlar her zaman. Ben şimdi ben ben aynı, benim adaptasyon çok zor. Her yer, her zaman değişiyor. Biraz biraz zor ama şimdi ben çok çok mutlu, çok rahat. Ama her zaman taraftar iyi, iyi, valla çok iyi. Şimdi çok iyi, ben iyi. Çok basit abi, çok basit prosesüs. Ben ben Bahattin ve yönetici e, e, çok yakın. Bir konu e, biz konuşuruz. Ama çok valla çok zor değil yani. Biz beraber çok seviyor bu Bahattin. Sonra aradı bana. Sonra imza. İnşallah tekrar üç yıl, üç yıl daha ben futbol bıraktı Sivas'ta.
O çok çok kolay abi. Çok kolay. Üç yıl aynı aynı Aris. Sonra devam. <laughs> Abi sadece e, çalış. Abi bu bu iş çok e, başka yok yani. E, sen genç oyuncu, sadece çalış. Futbol e, konsantre, başka yok yani. Ben başka yok. Bu çocuk çok iyi çocuk. Çocuk çok iyi çocuk. Her sene daha iyi. İnşallah biraz dakika süre.
Evet.
Biraz dakika süre sonra daha tecrübe. Ama sonra inşallah aynı Yunus bu orta saha, geçen sene orta, inşallah güzel transfer. Biraz korkuyor futbol sonra. Ben sadece futbol oynadı. Benim şimdi belki on beş sene futbol profesyonel kariyer. Sonra biraz korkuyor ne yaptı, hangi iş, hangi yer. İş bilmiyor. Ben sadece futbol, sadece şimdi futbol istiyor. Benim çocuk çok çok yakın. Bazen yakın, bazen biraz sert. Bu, bu, bu dünya zor. Ama ben balans, balans yaptı. Biraz, evet denge, biraz sert, biraz çok çok yakın. İnşallah bir eğitim verdi benim çocuk. Sadece bu. Ee, son, son maç çok güzel atmosfer. Çok çok güzel atmosfer. Biz e, her maç e, bu aynı istiyor. İnşallah bir e, her zaman kazanırız. Ama futbol biraz zor. Ama biz her, her zaman her zaman beraber. Bu sadece bu istiyor. Sonra takımı oyuncu var. Her şey var. Her şey iyi gidiyor. İnşallah. İnşallah iyi, iyi bir sezon bırak, bitti inşallah. <laughs> Çok güzel. Çok çok dikkat. Sonra çok kilo aldı ama <laughs> ama çok güzel, çok güzel. Her şey güzel.
En sevdiğin Türk yemekleri?
Tatlı e, baklava, herkes baklava. Ama yemek nasıl? Adana, Adana, Adana kebap.